Herkese merhabalar. Gezgin Amcanın serüvenlerine hoş geldiniz. Gezginler, ülkemizin manevi değerleri, yemek kültürü ve yöresel ürünler o kadar zengin ki biz gezip gördükçe daha iyi anlıyoruz. Ülkemizi gezerken gittiğimiz illerde veya karşılaştığımız şenlik ve festivallerde karşımıza çıkan farklı tatları, sokak lezzetlerini ve o bölgelere ait yöresel yemekleri kanalımızda Lezzetli Sokaklar başlığıyla paylaşmaya devam ediyoruz. Bugünkü paylaşımımız Elazığ ilinin farklı lezzeti haşlanmış içli köfte. Biz bu paylaşımı hazırlarken çok keyif aldık. Umarız siz de izlerken keyif alırsınız. Hazırsanız hep birlikte paylaşımımıza başlayalım. Değerli gezginler, Elazığ mutfağı yaklaşık iki yüze yakın yemek çeşidine sahip olan zengin ve köklü bir Anadolu mutfağından oluşmaktadır. Elazığ'ın bu kadar zengin lezzetleri içerisinde listenin en başlarında yer alan içli köfte de yüzyıllardır sofralarımızdan eksik etmediğimiz yöresel lezzetlerden bir tanesidir. İçli köftenin ilk olarak on yedinci yüzyılda Araplardan mutfak kültürümüze geçtiği bilinmektedir. Arap mutfağı Elazığ bölgesinde özellikle Harput'ta kendini daha fazla göstermiştir. Harput'ta yapımına başlanan içli köfte ise yıllar geçtikçe diğer illere de yayılmıştır. İçli köftenin yapılış şekli ülkemizde yöreden yöreye farklılık göstermektedir. Haşlanarak da, kızartılarak da yapılabilmektedir içli köfte. Bu köftenin ana malzemesi bulgurdur. İçi ise kuzu eti ve yağsız kıyma ile yapılmaktadır. Gezginler, Elazığ'a ait içli köfteyi diğer yöredekilerden ayıran özelliği ise haşlanarak pişirilmesi olarak bilinmektedir. Elazığ'da yapılan içli köfteler ya haşlanarak üzerine tereyağı dökülüp ya da salçalı suda haşlanarak yapılıyormuş. Bize anlatılanlar böyle.
Elazığ bölgesinde yapılan iki köfte çeşidi içli köfte ve harput köfte olarak bilinmektedir. Bölgede iki köftenin içerisine de kıyma, soğan, ceviz, maydanoz ve baharat konarak hazırlanırken harput köftesinin hamuruna da genel olarak benzer bir şekilde aynı içten koyulmaktaymış. Harput köftesinin dış hamuruna malzemesi olarak şekil verilirken içli köftenin iç harcında olduğu gibi hamurunun dış kısmına da malzeme konmaktadır gezginler. Ayrıca harput köftesinin içerisine reyhan katıldığından bu köftenin aroması ve tadı da daha farklıdır. Paylaşımımızda da izlediğiniz gibi ülkemizin her bölgesi farklı lezzet ve tatlar sunuyor bizlere gezginler. Bugün kanalımızın Lezzetli Sokaklar adlı köşesinde sizlere Harput'tan yayılan muhteşem lezzet, haşlanmış içli köfteyi paylaşmaya çalıştık. Paylaşımımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olup bizi izlemeye devam edin. Değerli yorumlarınızla kanalımızı destekleyin. Bizimle birlikte gezerek farklı paylaşımlarla tanışmak istiyorsanız yeni serüvenlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, esen kalın.